Herkese merhaba, ben Nisa Çimen. Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle Manisa'nın Demirci ilçesindeki Hisar Kaplıcaları'nı gezeceğiz. İlk olarak burada bir kral hamamı var. Bu M.Ö. 2. yüzyılın Kral Kroisos dönemine dayanmakta tarihi. Böyle içine bakalım. İçerisinde de böyle kralın özel olarak hamamı var burada. Kral hamamının. Kral hamamının burada bir de yandan görüntüsü var. Cidden çok güzel bir yapı bence. Burada Manisa'nın Demirci ilçesindeki Hisar Kaplıcaları'nın termal hamamları var. Burası şu an pandemiden dolayı kapalı olduğu için giremiyoruz ama dıştan görünüşü böyle. Buralarda piknik alanları da var. İnsanlar buralarda gelip piknik yapabiliyorlar. Şurada bir park var. Şurada oteller var. Yazları veya kışları bu faydalı suyu kullanmak için geliyorlar buralara böyle. Bu aslında bir vadi. Bu vadiyi şuradaki gördüğünüz Ilıca Nehri oluşturmuştur. Burada da kişisel hamamlar var. Şurada eski bir çömlek var. Şu arkada bir aqua park var. Bu aqua parkı da genelde kullanıyorlar. Burada da Ilıca Nehri'nin üstündeki bir köprüdeyiz. Burada çok güzel böyle sular akıyor böyle çok güzel. Ilıca Nehri geçiyor buradan. Böyle oradan gelip buraya gidiyorlar. Evet, burada bir dilek ağacımız var. Çok güzel duruyor gerçekten. Ve bunun arkasında eski bir kuyu var. Burada.